Son günlerde Müslümanları ta yüreğinden yaralayan bir açıklama üzerinde durmak suretiyle meseleyi iyiden iyiye perçinlemek istiyoruz. Memleketimizde bir zihniyet var. Bütün alemi İslam'a yayılmış olmakla beraber en korkunç şekliyle bizim memleketimizde cereyan ediyor. Bir anlayış. Efendim, çalışmak ibadettir. Hani çalışmak ibadettir diye bir sözün arkasına gizleniyor. Ben çalışıyorum ya, dairede memurum, garnizonda subayım, astsubayım, okulda öğretmenim, öğrenciyim, devlet bakanıyım, milletvekiliyim, çalışıyorum. Bir masanın başında, bir dairede mesai içindeyim, çalışıyorum. İşte bu ibadet değil midir diyor. Benim bu çalışmam, garnizonda askerlere eğitim yaptırmam, subay ve astsubay olarak eğitim yaptırmam bir ibadet değil midir? Bir devlet dairesinde bir masa başında vatandaşların işlerini görüyorum, çalışıyorum. Bu ibadet değil midir? Fabrikada işçiyim, tezgah başında çalışıyorum. Bu ibadet değil midir? İbadettir. Öyleyse namaza, oruca lüzum yok. En mühim ibadet çalışmaktır diyor adam. Ve buradan namazı inkar ediyor. Namaz denilen dini mübini İslam'ın direğini, temelini, esasını inkara sürüklüyor. Bu anlayış ve bu hata. Bu noktayı perçinleyeceğiz şimdi. Çünkü geçenlerde gazetelerde de dikkatinizi çekmiştir. TRT'de, TRT, Türkiye Radyo Televizyon İdaresi, TRT dedikleri teşkilatın bünyesinde bu sene Ramazan ayında Ramazan programını hiç kimseye danışmadan, hiçbir din alimine, hiçbir din muallimine, hiçbir dini otoriteye danışmadan tamamen kendi kafasından, kendi hayaliyle, kendi bildiklerine göre Ramazan programı hazırlayan bir vazifeli adam aynen şöyle bir açıklama yaptı. Gazetede kesmiş saklamış bulunuyoruz. Aynen şöyle söylüyor.
Ben namaz kılmam, namazın ehemmiyetine de inanmam. En iyi ibadet çalışmaktır. Çalışıyorum ya, namaza, niyaza hiç lüzum yoktur diyor. Ve bunu bütün Türkiye'ye yayabiliyor adam. Evet. Namaz kılmadığını söylüyor. Televizyon için Ramazan ayı boyunca dini programlar hazırlıyor. Ve bir ilahiyatçı olarak ben namaz kılmam, benim ibadetim çalışmaktır diyor. Ve namaz kılmayı yobazlık sayıyor. Namaz kılmamakla övünüyor. Ve böyle bir adam TRT'nin Ramazan programını hazırlamakla görevlendiriliyor ve böylece bu programı Müslümanlara takdim ediyor. Ve bu programı hazırlayan adam namaz kılmamakla iftihar ediyor, namaz kılanlara yobaz diye hitap ediyor. Hala 21. asra ayak bastık, hala Türkiye'de namaz kılmamak bir şöhret oluyor. Namaz kılmayan bir memur derhal amir mevkiine getiriliyor. Namaz kılmayı yobazlık telakki eden bir adam rütbe alıyor, sicil alıyor, maaşı büyüyor, genişliyor ve alaka, rağbet görüyor. Düşünebiliyor musunuz? İbadet bakımında yanlış telakkilerin ve zihniyetlerin sonucu namaz kılmayı kabul etmeyen, namazın ehemmiyetini kabul etmeyen, Allah'a kulluk vazifesini kabul etmeyen bir adam hala memlekette rağbet görüyor, büyük makamlara getiriliyor. Memleketi anlayın yani. Ben namaz kılmam diyor, benim için en mühim ibadet çalışmaktır diyor. Burayı çok iyi anlamak lazım. Şimdi çalışmaya bir şey demiyoruz. Herkes vazifesinde, mesleğinde çalışsın. Çalışmaya bir şey demiyoruz. Hazreti Kur'an çalışmayı teşvik ediyor. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan için sayu gayretinden ve çalışmasından başka bir şey yoktur diyor. Çalışmayı en fazla İslamiyet teşvik ediyor. Ama ben dairede çalışıyorum, garnizonda subay ve astsubayım diye namazı terk edemezsin ve namaz ibadetini inkar edemezsin. Bu hileyi anlayalım bakalım. Öyle midir değil midir? Şimdi Kur'an'a dönüyoruz. Bakın Allah aşkına, namazın ehemmiyetini ortaya koyan şu Kur'an'a bakınız. Nisa suresi.